Oyun Adamı kanalımızdan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gene birlikteyiz. Nerede kalmıştık? Tabii ki FIFA iki bin yirmide kariyer modunda Fenerbahçe ile maçlarımıza devam ediyoruz. Ee, şu anda beşinci sıradayız. Ee, açıkçasını söylemek gerekirse kepazeleri oynuyoruz. Bildiğiniz kepazeleri. Ama bunu düzelteceğiz. Hatta Küçük Hüsamettin bile ağzını açarak bana gülüyor. İşin bir de enteresan tarafı var. E, gol krallığında Max Kruse kardeşimiz on dokuz golle ikinci sırada ama Fenerbahçe beşinci sırada. Hadi hemen maça gidelim. Bakalım neler yapabileceğiz bugün. Ve maçımız başlıyor arkadaşlar. Evet. Stancu, Özdemir, Traore. Evet. Abubakar orta sahada topu kaptı. Evet kardeşim. Paslaşmalar Dirar. Kanada devam ediyor. Kanatta Hasan Ali Kaldırım'dan güzel bir pas. Kadıoğlu'ndan hızlı şekilde içeri doğru yırtılıyor. Yırtılıyor ama boşa yırtılıyor gördüğünüz gibi. Her zamanki gibi kaptırma baskılar devam ediyor. Çok güzel. Türüç kaptırma onu. Devam et. Devam et bastırmaya. Traore uzaklaştırdı topu. Sert bir vuruşla Plomat'a verdi. Plomat sol kanattan ilerliyor arkadaşlar. Plomat'ı kesmemiz lazım. Haydi kardeşim. Haydi kardeşim. Yetiş ona. Kaleci çık. Aferin Muslera. Muslera'dan hemen pası alıyoruz. Aldığımız gibi de kaptırıyor muyuz? Kaptırmıyoruz. Evet, Kadıoğlu. Vincent Abubakar yırtıldı geliyor. Güzel bir pas alır mı? Alamaz tabii ki. Neden ilerlemiyorsun be kardeşim? Evet. Ozan Tufan topu kaptı. Pasını gene veremedi Ozan Tufan. Polomat gene sol kanattan ilerlemeye devam ediyor. Önünü keselim diyoruz. Çık taça, çıkmadı. Ayite hızlı bir şekilde geliyor. Ortayı yapacak. Arkadaşlar bırakmayalım. Evet, kaleci Muslera olmadı. Evet, çok güzel. Top direğe vurarak dışarı çıkıyor. Muslera yerde kalmıştı. Korner atışını kullanıyorlar. Güzel bir korner atışı bizim için. Top bizde mi diye bakıyorum. <laughs> Yani bizde olsa zaten şaşarım. Bastırmaya devam. Kadıoğlu güzel oynuyor bugün. Evet. Gol kralımız. Kanat bomboş. Yürü kardeşim. Yürü kardeşim. Gary Rodriguez. Kesersin güzel bir orta. Aman yarabbim, defans geldi. Defans boşluğunu değerlendiremedik. Mateu. Baskımız var. Topu kapıyoruz. Ve offside yok sanırsam. Çok güzel topa müdahale ama. Evet, top out'a çıktı. Seyircilerimiz ateşli bir şekilde bizi destekliyorlar arkadaşlar. Ama tabii biz gene e, ilk dokuz dakikada bir şey yapmış sayılmayız. Ama bugün birazcık daha hırslıyız. Vincent Abubakar güzel bir pas. Gary Rodriguez yırtıldı. Yap arkaya ortayı dedik ama engellediler.
Baby, I
Ah. Bırakmazsın sen onu. Ozan yapma böyle şeyler. Evet, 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 evet. Çık kardeşim. Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali Kaldırım diyorum. Hasan Ali Kaldırım diyorum. Evet. Muslera ve defansta Zanka ile birlikte topu kesmeyi başardık. Hasan Ali ile kenardan yırtılıp geldik. Hasan Ali güzel. Güzel dönüşler bunlar. Devam et ortaya doğru. Ozan Tufan. Güzel bir ara pası. Geliyor mu? Yes be! İşte! İşte Kruse yirmiye ulaştı. Gol kralının yirmi bir golü var. Kruse de yirminci golüne ulaştı. Tebrik ediyoruz Kruse'yi. Bakalım arkadaşlar nasıl yağlamış. Çok güzel bir ara pası. Kruse sol ayağa çaktı mı? Zaten topun geri dönüşü yoktur biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sert vurdu. Çimleri mimleri kaldırdı ve Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçirdi. Ama tabii biliyorsunuz Fenerbahçe'nin klasik rahatsızlığı, mesajlar gelmeye başladı gol olunca. Klasik rahatsızlığı gol yedikten sonra, gol attıktan sonra gol yemeyi çok rahat yapıyor. Ama bunu engel olmaya çalışacağız. Yasin'den Kızıldağ. Orta sahada oynuyorlar. Mateo kanada güzel bir pas ama adamımızı kaçırdık. Gene klasik kaçırmalarımız başladı. Dirar yanaştı. Evet, Dirar güzel uzaklaştırdı. Evet Abubakar. Evet Abubakar diyoruz ama defansa bile geldi yardım etmeye. Güzel çalım yiyoruz. Kaçırmayalım arkadaşlar. Evet Muslera. Yavaş Muslera. Yavaş kardeşim. Yavaş, aceleye gerek yok. Allah'ım ya Rabbim, aceleye gerek yok diye söylüyoruz da yani. Yetişir misin ona be Rodri Baba? Yetişirsin tabii ya. Güzel bir ara pası alalım. Ah be Abubakar ya. Arkadaş sen yapma bari. Yasin Pehlivan'dan gene Polomat'a, Polomat'tan Mateo'ya. Mateo bugün verimli oynamaya çalışıyor elinden geldiğince ama bırakmayalım diyoruz arkadaşlar. Mateo ara pası güzel. Kaçırma. Allah lanet olsun be. Sizi Allah kahretmesin. Gene gördüğünüz gibi arkadaşlar golü yemeyi başardık. Ee, Yasin Pehlivan aradan sızdı. on dokuzuncu dakikada topu filelerle buluşturdu. Kruse, Kruse'den geri Rodriguez. Biraz dikkatli oynayalım arkadaşlar. Galibiyetler çok önemli bizim için. Zaten kepazelik içerisindeyiz. Ah Rodri Baba. Ah Rodri Baba. Adamlar nasıl paslaşıyor. Bırakmıyoruz, bırakmıyoruz, bırakmıyoruz. Aferin. Aferin kardeşim. Aferin. Hasan Ali Kaldırım. Kenardan hızlı bir şekilde gidiyor. Rodri Baba'ya açtı mı açtı. Hadi bakalım bu sefer artık kendini göster. Bak çok güzel bir hareket var. Aa, aa, aa. Tamam neyse, en azından top bizde. Türüç. Hızlı bir şekilde kardeşim.
Evet işte bu. İşte bu. Tükürüklerimizi fışkırtarak Aboubakar sevincimizi tazeledi. Aboubakar çok güzel bir orta, çok güzel bir vole gördüğünüz gibi. Sevincini bizle paylaşıyoruz. Türüç kanattan yırtıldı geldi. Ortasını vole vuracak şekilde yaptı. Çok güzel bir Aboubakar vuruşu. Top filelerle birleşti. Bakınız. Sert vurdu. Tınk tınk. Direği gene buldu Aboubakar. Direksiz bir golü yok adamın. Mıknatıs gibi çekiyor şerefsiz. Evet devam ediyoruz. iki birlik üstünlüğümüz var. Şu anda dakikalar yirmi dördü gösteriyor. Evet. Bırakmayalım. Bırakmayalım dedik. Devam ediyoruz. Faite. Faite kanata aktı. Kanattan geliyor. Bırakma. Bırakma abim. Bırakma abim. Tamam Zanka güzel. Taça çıksın önemli değil. Önemli olan üç puan ve önde olmak. Güzel. Bunlar güzel değil ama. Yahu arkadaş. Yahu arkadaş ben anlamadım ya. Üf, bu nedir arkadaş ya? Gene geldiler yirmi altıncı dakikada. Golü buldu adamlar ya. Şaşılacak bir şey, inanamıyoruz ya. Bogdan Stancu ligdeki beşinci golünü bizim filelerimizi havalandırarak sağladı. Devam ediyoruz Kruze'ye. Kruze'den Kanada gene Hasan Ali kaldırma topu. Allah'ın cezası. Topu tutamadı. Bırakma. Kızıldağ. Evet. Kandeas topu tutamadı. Hemen pasımızı atalım. Defansta Dirar. Biz bu kanadı çok deli kullanıyoruz. O yüzden birazcık öbür tarafa doğru kayalım ki Zanka senin Allah cezanı verecek. Devam edelim. Golü atan pehlivan. İşte bunu bekliyor Rodri. Rodri baba kastı. Kastı. Çek. Kim var orada? Kimse. Neyse en azından bir kişi var. Bunlar nasıl hareketler? Var mı gerisi dedim ama maalesef. Aman Zanka, canım Zanka. O, o adam oradan felaket gidiyor biliyorsun. Ayite. Biraz engel olmayı denedin ama gene beceremedin. Uf. Kalede Muslera'da olsa olmasa ne yapacağız bilmiyorum. Haydi arkadaşlar ya. Haydi arkadaşlar. Güzel kardeşim. Güzel kardeşim. Haydi bakayım Kadıoğlu. Hızlı git, hızlı git, hızlı git. Bu mudur? Allah'ın cezasını yapıyorsun.
Bu ne? Ah, kaleci Özbir. Çok fena tuttu. Şimdi bir kafa golüne ihtiyacımız var. Haydi bakalım. Bakalım. Vurduk murduk ama Özbir gene tuttu topu. Devam ediyoruz. Dakikalar otuz üçü gösteriyor. iki ikilik skor devam ediyor. Bırakmıyoruz. Ozan Tufan. Güzel mi? Aman aman. Ferdi Kadıoğlu. Sol dışı çaktı ama kaleyi bulduramadı. Dakikalar otuz dördü gösteriyor. Gene ızdıraplı bir maç bizi bekliyor gibi gözüküyor. Evet güzel kardeşim. Kaptın topu. Bu ne olur? Amanın amanın direkler. Gene bu adam hasta. Direklere vurdurup duruyor. Hasta ya, rahatsız adam. Ha kaptır. Bravo evladım. Bravo evladım. Bizim buna ihtiyacımız vardı zaten. Offside yok mu hocam? Hocam offside yok mu Kandeyas'a? Allah'tan Dirar topu kesmeyi başardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bir rahat maçımız yok ya. Hep stres, hep stres. Nedir bu bok ya? Aha vur kafayı. Hadi gol olsun. Çıkmıyor bile dışarı arkadaşlar. Çok enteresan, bir de korner aynı zamanda. Tebrik ediyoruz Gençler Birliği'ni. İnatla bizi yenmek için uğraşıyorlar ama bırakmayacağız. Geriye doğru bir orta, kaleci Muslera. Neler yapıyorsun adam ya? Hızlı çıkışlar yapmamız lazım. Güzel gidiyoruz. Birazcık da birazcık da adam gibi pas vermeyi bilsen diyeceğim. Bu ne olur? Rodri Baba ne yapar? Gol yapar. Gol yapar, gol yapar. Aferin Rodri Baba. Aferin Rodri Baba. Evet arkadaşlar, Rodriguez golü buldu. Direkten de göremiyoruz Rodriguez'i. Sağ olsun kameraman kardeşimiz. Geçelim. Golü görelim biz buradan. Rodri Baba'nın önüne Abubakar'ın güzel pası, sağ ayakla çok sert vurdu. Kaleci Özbir'i kandırdı. Bakınız. Sert vurdu. Özbir'den güzel hareketler ama tutması kolay bir top değil. Geri Rodriguez'e teşekkür ediyoruz. Maça kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk yarının kırk birinci dakikasındayız arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Kapar mısın? Böyle paslar atmamalısın. Ay, penaltıdan son anda. Evet. Neyse. Devam ediyoruz. Zanka topa gel. Topa gel kardeşim. Topa gel. Oralarda kendi başına oynuyorsun. Çimi buldun ya. Bunlar güzel paslar, güzel gelişmeler. Arkaya bir sal. Vurur musun, vuramaz mısın? Bakın gelişine ne var orada. Sert vurdu. Ferdi Kadıoğlu tekrar sert vurdu ama bu çocuğu eğitemedik şut konusunda. Belki gün gelir o da akıllanır. Şu anda Fenerbahçe'de değil zaten, Allah'a şükür.
Evet, Zanka'dan güzel bir pas. Ozan Tufan'ın biliyorsunuz çok değişik işleri var böyle ama bu çok değişik oldu. Şıngırdadın kardeşim, ne oldu? Yuh mu diyorsun? Tamam, sağ ol. Küçük Hüsamettin de yorum yapmak istiyor ama çocuğun ağzı dili yok, yazık zavallım. Evet. Dakikalar kırk dördü gösteriyor ilk yarıda. üç ikilik Fenerbahçe'nin üstünlüğü var. Ve hala da inatla devam ediyorlar. Evet. Aboubakar sert vurdu. Kaleci Özbir. Kaleci Özbir gene kurtarmayı bildi. Güzel bir vuruş. Kornerden gol istiyoruz. Biz bu kornerleri değerlendirmemiz gerektiğini farkındayız ama aman be, kaleci Özbir antrenman topu gibi tuttu bunu. Evet arkadaşlar, bu skor için şimdilik iyi diyebiliriz. Güzel bir... Hocam? Hocam. Tabii hocam. Tabii ki yapılan hareket sert. Zanka'ya doğru bir pas atalım. Çünkü Zanka'nın çok enteresan golleri var diye düşünmüştüm ama bugün o enteresan günlerinden biri değilmiş anlaşıldığı kadarıyla. Evet, kaleci Özbir uzatmaların üçüncü dakikasında yaptı degajını. Bitmesi lazım. Evet, ilk yarıyı sonlandırdık arkadaşlar. Evet, ikinci yarı başladı arkadaşlar. Vincent Aboubakar'dan Kruse'ye. Kruse'de bugün pek hareket göremiyoruz. Türüç güzel kaçışlar yapıyor ama İsla. Allah'ım İslası ya. Evet. Stancu. Stancu'nun pası hemen sakince arkadaşlar. Rahat ol, arkanda adam var. Arkanda adam var. Hasan Ali Kaldırım danası. Böyle hareketler yap. Adam eksik. Tabii tabii. Özdemir'e kaptırmazsan rahat edebilir misin? Zanka geliyor. Hemen kesti Zanka orada. Zank. Haydi yavrum. Ah bebeğim. Ah. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Necisiniz siz ya? Hangi pavyondaydınız akşamleyin ya? Al işte ya. Ya arkadaş. Çıldırmamak işten değil ya. Siz hangi mahallenin kaşarısınız be? Üf, evet arkadaşlar. Dakika elli biri gösteriyor. Skor üç üç. Gene başardık, gene başardık. Gol yemeyi gene başardık. Tebrik ediyoruz kendimizi. Orada Rodri Baba'yı biraz çalış... Neyse Allah'tan çıkartmadı Rodri Baba.
Başka çare yok. Rodri Baba'yı çalıştıracağız. Allah'ın cezası. Bir kere de top kaptırma be. Evet. Devam ediyoruz. Acayip acayip paslaşmalarla gene üstümüze gelmeye devam ediyorlar ki Allah'tan yanlış işler yapıyorlar. Muslera. Muslera'dan Zanka'ya. Zanka'dan güzel bir pas aldık. Çok güzel. Devam et. Türüç hadi oğlum. Yavrum offside'e girme yavrum. Offside'e girme. Beygir suratlı. İnsan gibi oyna oyunu. Evet. Dakikalar elli dördü gösteriyor. üç üç skorluk devam ediyor. Skorluk. Evet. Güzel skorluk lafı. Evet. Zanka. Zanka'dan güzel paslaşmalarımız var. Ama nedense gol ardı. Hocam bu neyin ayısıdır ya? Polamat mı? Tabii faul ver. Tabii hemen faul ver. İndirdik ya, faul ver. Kadıoğlu ölmüş ya. Zak'ı sokacağız. Başka çaremiz yok. Maalesef çünkü oynayacak gücü kalmamış adamın. Enteresan. Faul atışını kullandılar. Orada etkili. Hocam yahu, hocam yahu ya. Yasin Pehlivan, pehlivansın anladık hayvan. Yani güreşmen mi lazım çimi görünce? Zanka devam et. Evet. Cruz. Cruz'dan güzel bir ara pası diyeceğim. Bu Yasin denen varlık var ya. Ya neyse Yasin Pehlivan. Gene Yasin'de top. Dakikalar elli sekizi gösteriyor ve skor hala üç üç arkadaşlar. Ee, üzerine gol bulmamız gerekiyor diyecektim. Tam kapıyordu. O. Cruze sen de mi başladın ya? Tebrik ediyorum canım. Yanaşın biraz. Yanaşın biraz. Bak İsla ne güzel. Ozan'ın oradan değişik işleri var diyecektim ama bir anda kaleci Özbir devreye girdi. Şurada Zanka'ya doğru bir top atalım dedim. Ah be, ah be. Abubakar vurdu ama vurmak denirse. Orta. Ya arkadaş. Gene topu kaptırdık. Mateu. Hızlı hızlı hareketlerle gene. Ama orada Isla var. Paslarımız devam ediyor. Zak. Zak yeni girdi. Vincent Abubakar. Allah'ın cezası.
Bugün Isla gününde. Bu ne? Ay yarabbim, adama bak ya. Sak olasıca. Evet arkadaşlar, ikinci yarıdayız. Gençler Birliği'nde Ankara'da maçımız altmış beşinci dakikayı gösteriyor dakikalar. Ee, şu anda kanattan Hasan Ali Kaldırım geliyor. Güzel bir orta yap. Şu adam kafayı vuruncaya kadar sabah oldu. Bırakma yavrum. Güzel. Ay Allah'ım. Tabii ya. Verirsen gol olur çünkü. Sanka sen de olmasan ne yapacağız bilmiyorum. Aa! Ya yok hacı yok. Ya yok abi yok. Offside hoca, offside. Ha, offside, offside. Lanet olsun, offside'a seviniyoruz artık ya. O hale geldik ya. Dakikalar yetmişi gösteriyor. Ankara'da üç üç beraberlik devam ediyor arkadaşlar. Elimizden geldiğince şurada Rodri Baba'ya doğru bir açalım dedik. Evet, güzel açmışız. Gol mü gol? Mihail Zak. Zak'ın bir şeyler yapacağını biliyorduk. Ferdi'nin e, gücünün bitmesinin ardından Mihail Zak'ı soktuk oyuna ve golü atmayı başardı. Çamura yatılır mı? Yatılır. Çünkü biz Fenerbahçe'yiz. Yatarız. Ne yapacağız? Maçın geri kalanında puanı saklamak için yirmi dakikalık bir süremiz var. E, elimizden geldiğince çamurluk, pislik yapacağız. Yapın arkadaşlar. Çamurluk yapmaya başlayın. Evet. Güzel. Topu istersen ver arkadaşına. O arkadaşına değil, geri zekalı. Bravo yavrum. Dirar gerçekten bugün gününde arkadaşlar. Maça devam ediyoruz. Kaldığımız yerden yetmiş üçüncü dakikadayız. Bakalım. Bırakma yavrum. Bırakma yavrum. Polamat. Çok dert açtın başımıza bugün. Offside var orada hoca. Yavrum şu pası ver. Ver yavrum. Ayıp sana. Evet, Türüç. Türüç'ten Cruze. Tekrar Cruze.
Yavrum, önünde adam varken niye oralara veriyorsun canım benim? Candeias. Candeias'tan Fabricio. Fabricio kenara doğru çekiyor topu ama orada tabii ki onu bırakmayacağız. Bırakmayacaksın yavrum. Önüne çık, insanlık yap biraz. Rodri babana aç. Evet, Rodri aldı topu. Bu sefer kanadı yakaladı Rodri. Yetişemez yavrum. Yap ortanı. Var mı orada kafa? Var mı orada şut? Uzaya gitti. Ozan Tufan uzaya gitti. Evet, yetmiş sekizinci dakikadayız. dört üçlük öndeliğimiz devam ediyor. Topu bırakma. Evladım bırakma diyorum. Of. Of yavrum. Of of, biz daha çok of çekeriz böyle. Evet, kaleci de stres vuruşu yaptı gibi oldu biraz da. Evet. Sese Tong'dan Fabricio. Fabricio'dan Stancu. Bırakma. Aferin Zanka. Canım benim. Güzel. Aa, hoca. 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 Hocam. Başka çare yok diyecektim. Varmış. Geriden yetişen kardeşimiz orada Hasan Ali Kaldırım olayı. Evet, bunlar güzel paslaşmalar. Kruse. Seviyoruz seni diyeceğim ama neden onu bilmiyorum. Evet, kaleci hızlı hızlı ilerilere vura vura bir oldu bugün. Evet. Ay, pas verdi. Oha. Oha. Hocam. Hocam. Bırakma. Ya. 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 Aferin canım benim. Yürü bir Türüç. Yürü be Türüç, ne varsa sende var. Offside'a bak. Kabak oğlu kabak. Abu Bakar'mış. Afrika piyangosu. Etme. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Fabricio, Yasin Pehlivan. Baş derdi Yasin. Ama Isla var burada. Yavrum, yavrum yapma. Devam edin. Devam edin, az kaldı. Dayanın yavrum. Haydi Abubakar, sen de gir işin içine. Bunlara müsaade yok. Evet. Zanka. Devam et. Ozan Tufan. Aferin yavrum. Aferin yavrum. Beklentilerimizi karşılıyorsun. Orada Zanka var, penaltı deme hocam. Sakın ol. Hocam ne olursun. Ne olursun. Çek üçüncü dakika. Ne olur hocam.
Evladım. Evladım. Oh, Allah'tan penaltı değilmiş ya Rabbim. O dualarımız kabul oldu. Oh. Evet, üç dakikalık bir uzatma verdi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evladım topu dolaştır. Evladım topu dolaştır. Dolaştır. Dolaştırdan ne anlıyorsun sen? Bunu mu anlıyorsun? Aferin. Ya vur gitsin ağzına tükürdüm topu. Düşün. Devam ediyoruz. Evet evladım. Uy, onu bile kaptırın. iki yirmi bir. Zanka. Ay Allah'ım, adamın verdiği pasa bak, lanet olsun dostum. Oh, şükürler olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok zorlu bir maç oldu. Kepazelere oynuyoruz derken bunu söylemeye çalışıyordum. Ee, yani neyse, en azından bu maçı galibiyetle bitirmeyi bildik. Ee, tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı.